Tamam. Dana. Dana bir aloğun yap. Lütfen. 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 Bir defa. Ben sevmiyorum. Bir aloğun pis kıkı yap. <laughs> Dayının gülü kim? Ben. Bülbülü. Aslanı? Ba <laughs> Baban Ben. Babanın saçı nasıldır? Bana Nerede? Bu tarafa. Göstereyim abla da sen gör. Başka ne bileyim. <laughs> Süre bu kadar yeter. Süre He. bu kadar yeter. hu hu komşu komşu, oğlun geldi mi? Kaldı <laughs> kaldı. Ne getirdi? Kaldı <laughs> Ne getirdi? İncik boncuk. İncik Kime kime? Sana bana. Her en o bir küçücük aslancası Hayır Rana alıyor. Bir söylüyor. küçücük aslancı. Sürü çakal. Sürü uçakal. Aslancı al. Oh. <laughs>